Roberto Gaming kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle jacuzzi yapacağız da video dur, duruldu dedi. Ben videoyu çekiyordum. Şimdi bak dur. Bak dört ya, bir, iki, üç, dört ve sekiz. Bak ama arkadaşlar bunu saracaksın. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye yapacaksınız. Sonra bakın şuralardan de dört tane açacağız arkadaşlar. Buraya kız, kızıltaş yineleyici. Buralarda kızıltaş yapacağız arkadaşlar. Bak sonra bunları böyle ya bak buraya blok koyacağız ama onu tekrar. Evet arkadaşlar böyle yapıyoruz. Beşinci de buraya şu şekilde. Şöyle etraflarına. Bunların içine çakmak koyacağız. Sonra bir dakika bir deneyelim. Oldu mu diye. Evet süper. Tamam arkadaşlar. Şimdi slime'larımızı alalım. Şu şekilde. Şunu koruyoruz bak. Minecraft P. Bu arada dikkatinizi hani yani dikkatinizi çeksin. Böyle yaptık arkadaşlar. Sonra sonra arkadaşlar böyle yaptık. Sonra heh, şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde bir dakika. Arkadaşlar şuraya. Ha, aynen pardon arkadaşlar, buradan bir bak bir tane bundan koyuyorsunuz. İkincisi bir, iki, tak. Hop hop hop, bir dakika. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar bakın şu şekilde şunları. Hadi bakın köşeleri. Şimdi böyle göründü de sistem abi. Hadi abi. Şimdi abi içine bir de çakmakları yerleştireceğiz arkadaşlar bir de. Şimdi bunların görünmemesi için şunların şurasına bakın, hatta böyle gözüküyor. Basamaklar.
Şuraya şu şekilde şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar bak buraya gelmeyecek. Dikkatinizi çekeyim. Arkadaşlar buraya gelmeyecek. Dur bakın gözükmüyor. Oraları da kapatacağız. Şimdi buralara çakmak koyalım. Bunların içine arkadaşlar isterseniz ya siz altmış dört tane koyarsan hiç bitmez. Ben şimdi Minecraft P'de olduğum için öyle altmış dört yapma şansım yok. Arkadaşlar. Son kaldı. Arkadaşlar televizyon sesi geldiği için çok özür dilerim. Şimdi onun içine çakmağı koyduk değil mi abi? Şimdi ben, ben illa koyarsan diye yok ama ben böyle yani ya böyle düşemek bence daha iyi. Yani o size kalmış. Elmastan da bak şunu da elmastan yapabilirsiniz isterseniz. Yani o sizin fikriniz abi. Ben size yani onu da karıştıramam. İlla böyle yap yani diyemem arkadaşlar. Şimdi pardon bir de bir tane de su su kovasını şu şekilde koyalım. Tamam bir de uyuyalım da. Sağ sabah olsun göstereceğim. Hatta pardon. Sağ olduğunu unuttum. Hangi yer olduğunu unuttum arkadaşlar. Durun. Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Bakın arkadaşlar şimdi butona basalım ve içine atlayalım. Pardon ben buraları şey yaptım bakın. Şey oluyor.
Şu varsa. Allah'ım neydi Allah? Allah neydi günah? Arkadaşlar şimdi bir ben sorun yok ama size de olmayacaktır. Sen bize, siz bizim dediğimizi yapınız. Jacuzzi ne olacaktır. Bugün bu kadar arkadaşlar. Bye bye.